Oh ne güzel. İçerken iyiydi değil mi?
Sorma kardeş, bunlar böyledir işte. Lıkır lıkır içerler, sonra da fırlatıp atarlar.
Siz yine şükredin, tek parçasınız. Beni öyle bir fırlattılar ki paramparça oldum.
Beni de okuyup sokağa attılar. Kuponları kestikten sonra tabii.
Hey şuraya bakın. Oo. Bakın bazıları ne kadar düşünceli. Çöplerini torbaya koyup da bırakıyorlar.
Görün işte. Çöp kadar değerimiz yok bizim.
Çocuklar aklıma bir şey geldi. Pardon hanımefendi, bizi de alır mıydınız acaba?
Üzgünüm ama sizi alamam çünkü sizler çöp değilsiniz.
Çöp değil miyiz? Neyiz peki?
Söylemiştim çöp kadar değerimiz yok diye.
Çok kırıldım, çok.
Hey, siz hala işe yarayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir geri dönüşüm tesisine gitmek. Ve sizin için özel torba yapıldı.
Yaşasın geri dönüşüm, yaşasın! Hadi bakalım gidiyoruz. İşte geldik tesise. Haydi herkes işleme. Resimlere çerçeve oldum.
Yaşasın, boru oldum.
Kavanoz oldum, ne güzel.
Kutu oldum, kolye oldum.
Çöpler çöp torbasına.
Kullanılmış ambalajlar ayrı torbaya.